Gülüşün eklenir kimliğime. Gün biter, gülüşün kalır bende. Anılar gibi sürüklenir bulutlar. Ömrümüz ayrılıklar toplamıdır. Yarım kalan bir şiir belki de. Aykırı anlamlar arayıp durma. Güz biter, sular köpürür de kapanmaz gülüşünün açtığı yara. Uçurum olur, cellet olur her gece. Her gece yeniden bir talan başlar. Acı ses olur, ses deli bir yağmur. Eski bir Eylül'e gideriz böylece. Sığındığım her yer adınla anılır. Ben girerim, sokağı devriyeler basar. Bir de gülüşün eklenir kimliğime. Bir de gülüşün eklenir kimliğime.